Yüksek enflasyon nedeniyle 3 yıl içerisinde ücret artışının %155'e ulaştığı bedelli askerlik, dar gelirlilerin artık karşılayamayacağı bir tutara ulaşırken zenginler için bir ayrıcalık sağladığı ve eşitlik ilkesinin bozulduğu gerekçesiyle sıkça eleştiriliyor. Türkiye'de iş bulmanın gittikçe zorlaştığı koşullarda özellikle iş arayan ya da yeni girdiği işini kaybetmek istemeyen gençlerin yönelmek zorunda kaldığı bedelli askerliği 2019 yılı Haziran ayında kalıcı hale getiren kanunun yürürlüğe girmesiyle ücretler de asteğmenlerin 6 aylık maaşına karşılık gelen göstergeye endekslenmişti. 4 günlük yol izniyle birlikte 30 gün yapılması kararlaştırılan bedelli askerlik ücretindeki artışınsa memur maaş katsayısıyla 240 gösterge rakamının çarpımı sonucu belirlenmesi kanuna eklendi. Başka bir ifadeyle memur maaş katsayısı arttıkça Milli Savunma Bakanlığı da bedelli askerlik ücretini buna göre hesaplayarak ilgili dönemler için açıkladı. Yurttaşlar arasında eşitsizliğe yol açan bedelli askerlik ücreti hızla artınca iktidarda hem ayrımcılık yaptığı gerekçesiyle hem de bedelli askerliği ticari bir faaliyete dönüştürdüğü gerekçesiyle eleştirilerin hedefi oldu.
Yasama dönemi ikinci.
2018 yılında 15.000 lira olan bedelli askerlik ücreti kanunun yürürlüğe girdiği 2019 Haziran ayında 31.343 lira olarak açıklanmıştı. Temmuz'da 32.230 liraya, 2020'nin ilk yarısında ise 35.054 liraya yükseltilen bedelli ücreti aynı yılın ikinci yarısında 37.020, 2021'in ilk yarısında 39.788, ikinci yarısında ise 43.150 liraya çıktı. 2022 yılının ilk yarısı için 56.507 TL'lik bir tutar açıklanmıştı. Enflasyon hızla yukarı yönlü seyredince yılın ikinci yarısından itibaren başvuru yapanlar 80.064 liralık bedeli ödemek zorunda kaldı. Ücretler artmadan önce ise Temmuz ayı rakamlarına göre tam 93.000 kişi bedelli askerlik başvurusu yaptı. Bedelli askerlik ücretiyle ilgili yurttaşların şikayetleri artarken meclisteki siyasi partilerse sessizliğini koruyor.
Asker alma kanununda köklü bir
CHP daha önce Milli Savunma Komisyonu'nda görüşülerek oy çokluğuyla kabul edilen 65 maddelik askerlik kanun teklifine muhalefet şerhi vermişti.
Yaklaşık 4,5, döviz askerlikten de 620 milyon olmak üzere toplam.
Vatandaşların eşitlendiği tek alan olan asker ocağı da eşitsizlikten nasibini almış olacak tepkisinin ardından bedelli askerlikte gelir durumuna göre bir kademelendirmenin yapılması önerilmişti.
Bu konuda bir bilgilendirme yapacağı söz konusudur deyince.
AKP iktidarında ekonomik koşullar gün geçtikçe kötüleşip işsizlik hızla artarken ücretinin karşılanması dar gelirli vatandaşlar için imkansız hale gelen bedelli askerliğin yol açtığı eşitsizlik, ayrımcılık ve hak ihlallerinin de yargıya taşınıp taşınamayacağı gündem oldu.
Anayasa Mahkemesi emekli raportörlerinden Ali Rıza Aydın, sol TV'ye yaptığı değerlendirmede tepkilere neden olan uygulamanın siyasi ve hukuki boyutuyla yargı alanında atılabilecek adımları ele aldı.
Anayasa askerlik hizmetini hem hak hem de ödev olarak tanımlıyor. Dolayısıyla hem hak hem ödev olan bu tanımlama herkes sözcüğüyle birlikte değerlendirildiğinde herkesin vatan hizmetini, askerlik görevini yapması gerekiyor. Ancak anayasa aynı zamanda askerlik hizmetinin herhangi bir kamu hizmeti olarak ya da silahlı kuvvetler altında yapılıp yapılmayacağı meselesini kanun koyucuya bırakmış. Şimdi bu temel hükümden hareket ettiğimizde bedelli askerlik konusu aslında anayasada yer almayan bir konu. Bu temel hak ve ödev içinde yer almayan bir konu.
Zamanla özellikle anayasanın herhangi bir şekilde silahlı kuvvetler altında yapılmaması tartışması içinde hem stratejik nedenlerle hem de uluslararası alanda askerliğin piyasanın konusu yapılması nedeniyle bedelli askerliğin kanunlaştığını belirten Aydın, uygulamanın anayasa açısından sorunlu olduğunu dile getirdi.
Adı askerlik olduğu için aslında anayasadaki kanunla başka kurumlarda görev alma yerine Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev almayı devreye sokan bir uygulama söz konusu. Fakat çok ilginçtir. Haksa niye bedelli? Ödevse zaten ödev yerine getirilir. Ödevi yapandan niye para alınır? Buradan hareket edildiğinde bir anayasal problemle karşı karşıyayız. Dolayısıyla bedellerin yüksekliği, dövizle yapılmanın koşulları ki dövizle yapılanlar aynı zamanda uzaktan eğitime de girmiş oluyor. Süreler, oradaki koşullar aslında askerliği yapmış olarak göstermekle birlikte bir nevi piyasanın konusu haline gelmiş oluyor. Ya da daha klasik deyimle askerlik tam da sınıfsallığın ekonomik bakışına, alanına sokularak parası olan askerlik yapmasın ya da kısa süreli yapsın, dövizi olan, yurt dışında olanlar hiç yapmasın, parası olmayanlar da askerlik yapsın gibi bir ayrımcılıkla karşı karşıyayız.
Türkiye'deki gelir dağılımına bakıldığında askeri ödev ve haklarını yerine getiren insanların çoğunun bunu bedelsiz olarak yaptığını ifade eden Aydın, bu durumu kapitalizmin ortaya çıkardığını, eşitsizliklerin ortadan kalkması içinse yeni bir planlamaya ihtiyaç olduğunu vurguladı.
Bu ayrımcılığın ortadan kaldırılmasının yolu yeni bir planlamaya, yeni bir çalışma yöntemine geçmesiyle mümkün. Aksi halde buradaki adaletsizlik süre gelecektir ve devam edecektir. Konuya bu yönüyle bakmakta yarar var. Belki ikinci bakacağımız konulardan biri de maliyetler konusu olabilir. Açıkçası kanun çıkarıldığında belli bir katsayıya bağlanıp, bir memur katsayısına bağlanıp memur katsayısındaki artışla birlikte devam ede gelmesi uygulamanın işte %3, %5 memur artışlarına bağlı olarak çok da önemsenmeyebilirdi. Ama bu yıl enflasyonun ki resmi enflasyonun yüksekliği nedeniyle biz gerçek enflasyonun daha yüksek olduğunu zaten biliyoruz. %40'ı aşan bir katsayı artışı devreye girdi ki bedelli askerliğin bedeli de bu anlamda yükselmiş oldu. İkinci olarak bakacağımız konu budur. Üçüncü olarak şuna bakılabilir. Gerçekten bedelini ödeyerek askerliğe alınanlar hakkını ve ödevini hangi şekilde yerine getirmiş oluyor, hangi şekilde kullanmış oluyor? Kaldı ki zaten dünyanın birçok yerinde, birçok ülkesinde, örneğin toplumcu anayasada da savunma her hal ve durumda silahlı kuvvetlere teslim edilirken aynı zamanda o savunma içinde görev yapmak, yani askerlik görevi yapmak, yurttaşlık görevi olarak zaten tanımlanıyor. Yurtseverlikle, enternasyonalizmle birlikte tanımlanan bir durum var orada. Ama kapitalist ülkelerde bu açıkçası tam anlamıyla kapitalizmin ve emperyalizmin insanlar üzerindeki baskısı ve sömürüsüne bağlı olarak bir nevi bu baskının ve sömürünün insanları kullanmasının yolu olarak ortaya çıkıyor. Bedel alınarak insanlar askerlik yapmıyor ya da yapıyormuş gibi gösteriliyor. Bedel alınarak kimi insanlar uzaktan eğitim yapılmış oluyor. Ve kimi meslekler içinde yine yasadan gelen bir uygulamayla bu görev kamu hizmeti olarak yerine getirilebiliyor. Dolayısıyla aslında savunmanın, bir ulusun savunma hakkının, ödevinin ve bunun sorumluluğunun karşılığı aslında kapitalist, emperyalist dünyada tamamıyla paraya dökülmüş, paralı askerliğe dökülmüş bir havuz içinde kaldı ki biz bu havuzun içinde aslında gayri resmi, illegal askerlerle de ya da çetelerle de karşı karşıya kalıyoruz. İşte Suriye bunun tipik örneklerinden biridir, Afganistan tipik örneklerinden biridir, Irak tipik örneklerinden biridir.
Oradan oraya transfer eden, paralarını alan ve belki de yüksek para veren çetelerin ya da kesimlerin ya da örtülü olarak devletlerin hizmetine gelen askerlerle de çetelerle de karşı karşıyayız. Bedelli askerlik müessesesi kapitalizmin ortaya çıkardığı bir uygulama şekli olarak bütünüyle adaletsiz, eşitsiz ve ayrımcılık yapan, parası olanın askerlik yapmadığı, olmayanın askerlik yaptığı bir müessese, bir kurum olarak kapitalizmin yıkılmasıyla birlikte değişecek, yıkılacak bir konu olarak önümüzde duruyor.
Ali Rıza Aydın konunun farklı boyutlarıyla meclise ve yargıya taşınabileceğini belirtirken aynı zamanda eşitlikçi bir toplum mücadelesiyle birlikte ele alınması gerektiğini ifade etti.
Anayasayla bütünsel olarak değerlendirildiğinde bir çelişki gözüküyor. Yasa konusu olan bir konu yargılamanın konusu olamıyor. Ancak meclis bu yasayı değiştirip bedelli askerlikle ilgili bu adaletsizlikleri ortadan kaldırabilir. Kaldı ki meclis aynı zamanda eğer böyle bir tercih yapıyorsa, kapitalist sınıfsal olarak böyle bir tercih yapıyorsa kendi içindeki eşitsizlikleri, adaletsizlikleri giderebilir. Ama bir başka yolda konuyu Anayasa Mahkemesi'nin önüne farklı boyutlarıyla taşıyıp ki kanun değişikliği döneminde taşınmadığı için ancak mahkemeler yoluyla bu taşıma yapılacaktır. Yargıçların konuyu Anayasa Mahkemesi'ne götürüp ilgili kanun maddesini iptal ettirmesi de söz konusu olabilir. Ama bütün bunlar aslında kapitalist düzen içi tartışmalarla birlikte yürüdüğü için böyle bir meclisin zaten asker alma kanunu aynı meclis çıkarmıştır. Farklı kişilerin olduğu dönemlerde çok fark etmez. Böyle sınıfsal bakan, düzenle özdeşleşen bir meclisin onun da yargısının kanun konusu olması nedeniyle bu konulara fazla önem vermeyeceği ve yasa koyucunun takdiridir diyerek bakacağı da ortaya çıkmaktadır. Dolayısıyla mücadeleyi yargı yoluyla ya da parlamentoyu bir şekilde toplumsal baskı altında tutma yoluyla sürdürürken aynı zamanda eşitlikçi bir toplumun mücadelesi içinde birlikte sürdürmekte doğru ve gerçekçi bir yöntem olacak.